Artı 9 işimizi görüyor demek ki. Kafa hep artı 9'a gidiyor. Artı 10 bot. Vay be. İteme bak. 4 parça 9 Dragon. Bot 10. Rof 3. Heroes 3. Sos 3. 10 Raptor. SSA Draki STR. Dual Opal 3. 7 Murki Danguk. Amulet of STR 3. SS 7. Alisi. Atma oğlum Alisi. Arkam geliyor ya. Aha öldü lan adam. He. Aha incir attı. Seni bir incirle kesim de aklın başına gelsin. Of. Of ne vurdum lan? Bu neydi bu? 6152 yedi. Düz. Hiçbir şey. GG's. Kaçma kaçma. Hop gittiği yerde ver NP'yi. Teşekkürler. Daha demin kurtulmuştun. Bu da şirketimizden. Berserk'le şu BP'yi tekleyecektim de.
Kaç tane incir yedim? Lan insafsızlar, hainler, bırakın lan. Burası.
Yakovitli'yi, Malisli Yakovitli. Soldaki birli. Diğeri de Torlu. Değmedi. Parazit attım. Bir de Malisli.
Ah. Of, ne çektim be ulan.
Torlu bu okçuların hepsi.
Ice'liyim ben. Ice'liyim.
Aldım kürünü.
Dikkat et. Ben sana bir tur 1200 döndüm. Önüne geçtim. İçime gir, içime gir. Ben tekli döndüm.
10K'lı diyorum, mana çektiler.
Partide döndüm. İçime gir.
Tamam. Kaldırdım.
Rush dönmek üzere. Sen biraz bir tur bekle, bekle, bekle. Rush döndü. Dozo.
Torment.
Asas var ha burada. Osmanlı fedaisi mi Fatih?
Aşağı düştüm. Warrior var.
Evet.
Aynen. Malis'te. Kırıp tek atabilirsin.
Kırmadım.
Tamam.
Asas da vardı bunun yanında. Bak sol tarafta Kahtani.
Kahtani var okçu.
Lan bu adam ölmemiş mi?
Malis'te, Malis'te.
Sol taraftan biri kaçıyor. Ama o da çok kaçmış.
Evet. Doza var. Burada solda. Düşmedim.
Aleykümselam Mansur adam. Hoş geldin. Çar benim değil. Çar Jacobi'nin. Asas var yine burada. Sol tarafta.
Town atabilirsin da tamam gitti.
Kimmiş? Bentley diye biri var.
Malis'te lag geçti herhalde, ne oldu? Geri geldik ya.
Ayağıma çok güzel oturdu.
<laughs> Gelişine.
Daha deminki var diyor.
Warrior. Evet.
Havada ölmüştü bu adam. Çeker miyim? Çekerim herhalde.
Yaklaştığın gibi Malis atacağım. Malis'te.
Bir verdi.
Evet.
Kalkan taktı ama.
Paris attım. O tek yerde yetişebilir misin?
Şu köşede, taşın köşesinde yakalarım ben bunu bak. Bu sağa döndü an ton attı.
Aynen öyle geliyor bana da. Sonra.
Kuadra var. O kalabalık geliyorlar.
Quadra.
Dikkat et. Gel benle gel.
Evet.
İnşallah karşıya ışınlanabiliyoruzdur. Hiç çapraz yapma ki şey olma.
Hı hı.
Okçulara yakalanma.
Bakayım karşısı bizde mi? Yok. Gel gel gel. Cyborg mu?
O üstüne gelen.
Skyborg mu ne bu?
Aha, Malisli.
Çok ilginç.
Scare var. Z'ye basınca.
Aynen iniyorlar.
Sağ Malisli 3 saniyeli.
Priest'iyim. Priest full zehirliyorum.
Aha, dolu. Arkandan Hanzar düşecek galiba.
Aynen. Bunlar neciymiş ya? Ha mage mage mage.
Agresif, parazitli, malisli.
Sas diye biri var. Çekersen bunu keseriz.
Hı hı. Red Scare var.
İniyor, iniyor, iniyor. Sol taraf geliyor. Dikkat et. Warrior'ı görüyor musun? Hanzar.
Evet. Hazırım onda.
Dikkat et. Asas var burada.
Yaklaşabilirsin.
Asas var. Bir tur geri gelsene bir. Ben bir restore attım.
Sağ açtım bir tur.
Tepedeydi Asas. Geliyorlar.
Hı.
Warrior'ı keseceğiz. Elin Subside'da hazır olsun.
Tamam hazır.
Direkt doldurma. Ben şu Priest'i uzak seri veririm. At Subside'ı üstüne. Priest'in üstüne at.
Dur. Parazit durursam kesecek.
Şuna bir zehir vurdum ben. Warrior'ı atsana.
Subside şimdi attım. Warrior Malisli. Benim acı kesti.
Aa!
Ah be.
<laughs> Çok kalabalık geldiler bu sefer.